Evet, bu arada Skype bağlantımız da hazır sevgili Ilgaz. E, konuyu Haldun Domaç'la da değerlendirelim. E, Haldun abi, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa, sen de hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Giresunspor yeşilini giymişsin. Çok da yakışmış, onu söylemeden edemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani ben senden şöyle bir şey bekliyordum. Konya yeşili falan dersin diye bekliyordum.
Yok, Giresun forması her zaman daha fazla yakışıyor. Arkada da zaten forma duruyor. Ee, Ilgaz Çınar da fark etti.
Evet.
E, Haldun abi, Türkiye Futbol Federasyonu e, tabii liglerin başlama tarihlerini açıkladı. E, aslında asıl itiraz ikinci ve üçüncü lig kulüplerinden gelmişti ki onlar e, tabii Süper Lig kulüpleriyle aynı imkanlara sahip değiller. Nasıl değerlendiriyorsun başlama tarihlerini? E, tabii e, hava sıcaklığı da bugün e, Halil İbrahim'in tweetini gördüm mesela, Halil İbrahim Sönmez'in. O saatte e, nasıl futbol oynanacak konulu bir tweet atmıştı. Nasıl değerlendiriyorsun?
E, şöyle başlayayım istersen Mustafa. E, tabii e, hep e, şu cümleyi en başta kullanıyor Türkiye Futbol Federasyonu. Şimdilik diye bir e, kelime kullanıyor. Yani onu bağlı olarak bir cümle kullanıyor. Şimdilik olmak kaydıyla. Dolayısıyla e, şimdi bu yine şimdilik açıklanan bir tarih olduğunu e, vurgulamamız lazım. Ancak birkaç tane e, sebep var, birkaç gerekçe var. Ben özellikle ikinci lig ve üçüncü lig kulüplerinin e, başkanları, teknik adamlarıyla da zaman zaman e, konuşuyorum, sohbet ediyorum. E, bazı yerlerin fiziki şartlarının hiç de olumlu olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yani yedi metrekare, sekiz metrekare e, soyunma odalarına e, nereden bakarsanız bakın yirmi yirmi beş kişiyi sokmak zorundasınız. Sosyal mesafe diye bir konuyu orada gündeme getirmeniz mümkün değil. Kaldı ki e, soyunma odalarına girişlerdeki e, holler, e, o oradaki işte e, tüneller vesaire hepsi e, bugünkü e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, protokolüne uygun değil. E, onu net bir şekilde söyleyelim. Şimdi tabii e, hep şimdilik dendiği için söylüyorum. Hatta e, şunu vurgulayayım, e, on iki Haziran Süper Lig tarihi de şimdilik. O da tam net değil. Yani onu da net bir şekilde söyleyeyim ki bilgisi olsun herkesin. E, gelişmelere göre değerlendirilecek. Birincisi şu, gelişmelerden kastımız, e, hepimiz biliyoruz Çin, Güney Kore gibi yerlerde, Singapur gibi yerlerde ikinci dalgalar geldi. E, Türkiye Futbol Federasyonu özellikle bu konu, bu konuyu bugün Sağlık Kurulu'yla birlikte değerlendirdi. Yönetim Kurulu, Sağlık Kurulu'yla birlikte. Sağlık Kurulu şimdilik elde edilebilecek veriler doğrultusunda, elde edilen veriler doğrultusunda Süper Lig'i bir anlamda başlatarak, on iki Haziran'da başlatabilirlerse başlatarak en azından o or, oradaki uygulamayı yapmak istiyor e, Türkiye Türkiye Futbol Federasyonu. Yani biz orada bir uygulamayla başarılı olabileceğiz diye. Çünkü en üst en üst nokta şu anda en uygun nokta.
Bir sonra ertesi haftada e, birinci ligi oynat, oynatmak, e, onun e, sonucu ligi oynatmak düşüncesiyle e, en azından, azından e, gelişmeli temel düşünceleri bu. E, ancak yine söylüyorum, burada şimdilik kaydını vurgulayalım. Bu tarih ötelenebilir de, e, duruma göre ötelenebilir de. Ve federasyonun e, elinde yedi tane de alternatifi var. Yani bir şehirde oynatmak, playoff oynatmak gibi alternatif alternatifler var ama şu, şu anda ona başvurmuyorlar. Onu e, şunun için söylüyorum, başvurmama sebeplerini. E, ikinci ve üçüncü ligler için bir Avrupa'ya bildirim vesaire gibi sizin kolunuzu bağlayan, elinizi bağlayan herhangi bir durum söz konusu değil. Oysa, oysa e, hepimiz biliyoruz ki UEFA yirmi yedi Mayıs'ta yapacağım toplantıya kadar bana ne yapacağınızı söyleyin diyor. Yani ne yapacağınızdan kastınız şu: tescil mi edeceksiniz yoksa e, e, siz oynatacak mısınız yoksa playoff mu oynayacaksınız, onu bize bir bildirin diyor yirmi yedi Mayıs'a kadar ve üç Ağustos'ta her şey bitsin diyor. Şimdi açıklanan ikincilik, üçüncülük ve bal e, tarihleri on sekiz Temmuz gibi bir tarih ki dikkat ederseniz bayağı ileriye ötelenmiş bir tarih. Bunun sebebi de şu: pandeminin o tarihe doğru daha uygun hale gelme e, beklentisi. Bunun sebebi bu. Pandemi daha uygun hale gelebilir. O zaman bu sosyal mesafeyi biraz daha e, rahatlayabiliriz, e, organize edebiliriz düşüncesi hakim. Özellikle vurgulanmak istenen bu ama şu şartlarda net bir şekilde söylüyorum. İkinci ve üçüncü liglerde maçların oynanabilme olasılığı yok. Yani bu konuda stat isimleri vermek istemiyorum. En az beş tanesini sayarım. Mümkün değil. Girişi, çıkışı, soyunma odası, duşları vesairesi hiçbir şekilde uygun değil. Zaten Futbol Federasyonu'nda bu konudan, bu konuyla ilgili uzman e, kişiler var Federasyonun Yönetim Kurulu'nda. Onların önerisi doğrultusunda da zaten bu karar ötelendi.
Evet.
Burada bir tek <clears throat> önemli konu var Mustafa, onu söyleyeyim.
Lütfen.
Sıcak, sıcak var. Yani on sekiz Temmuz tabii, tabii bizde çok yoğun olduğu, olduğu bir dönem. Mümkün olduğu kadar güne, güneşin batması sakın tarih, saatlere doğru maçları çekerek oynatmak, ama diğerleri de masada. Onu da söyleyebiliriz. Yani, yani işte playoff oynatmak gibi, işte belli bir şehre toplamak gibi konularda masada. Çünkü burada en hassas nokta, mesela çok net bir şey söyleyeyim. Ilgaz da çok iyi biliyordur. Şu anda Samsunspor açısından o tarafta bir sıkıntı yok şampiyonluk açısından. Ama diğer tarafta Bandırma ile Ankara Demirspor e, inanılmaz inanılmaz bir çekişme içerisindeler ve Bandırma Ankara Demirspor deplasmanına gidecek. Aralarındaki çekişmeyi düşünün. Böyle bir ortamda tabii ki Ankara Demirspor Demirspor mesela oynamak istiyor. Bandırma Spor da oynamak istiyordur muhtemelen. Yani gidiyor diye kaybetmiş değil. Ama olayın heyecanı açısından, çekişmesi açısından vurgulamak istiyorum. Orada da harcanan paralar, emekler var ki onları taçlandırmak istiyorlar.
Bir de gelinen e, evet.
Böyle bir durum söz konusu. Sıcak en büyük sorun.
Bir de Haldun abi gelinen nokta itibariyle sevgili Ilgaz, yani e, tabii doğal olarak futbolcular hava sıcaklığından şikayet ediyor. E, yani bir baraj kurulacak, sosyal mesafeyi uygulayabilir misiniz barajda? Sosyal mesafe olması e, imkansız. Ama gelinen nokta itibariyle, ligin bırakıldığı yer itibariyle bakıyoruz olaylara. Yani e, federasyon hangi kararı alırsa alsın mutlaka birileri mutsuz olacak.
Ee, şimdi şöyle bir bakış açısı var. Biliyorsun, e, yani sen de biliyorsun, Ilgaz da biliyordur. Yüzde yetmiş üç hayır diyor. Ee, yani ikinci lig, üçüncü lig ve bal liglerinin oynanmasına hayır diyor. Tabii burada herkesin kendi açısından hayır deme gerekçesi var. Futbolcular biraz çekingen ve ürkek. Yani oynamasak da olur düşüncesine hakimler. Ama öbür taraftan kulüplerin buna hayır deme sebebi maddi e, konular. Yani altı hafta playoff dışında maçlar var. Bunların maç başları var vesairesi var ve şu anda gelirler konusunda da ciddi bir sıkıntı içerisindeler. E, yani onun için kulüpler aslında oynamak istemiyorlar. E, ancak bir yandan oynamak isteyen kulüpler var çünkü hedefleri var. Belli bir e, harcama yapmışlar, onu taçlandırmak istiyorlar. Yani şöyle söyleyebiliriz. Yani ne, nereden bakarsanız bakın bir taraf mutlu olacak, senin de söylediğin gibi bir taraf mutsuz olacak. Bunun başka çaresi yok. Görüntü öyle.
Ama siz, arkadaşlarımız alt yazı yazmış ama e, koşullar itibariyle, fiziki koşullar itibariyle ikincilikte ve üçüncülükte maçların oynanması çok zor olacak. Bu mevcut e, pandemi sürecinde diyorsunuz değil mi?
Doğru. Doğru, doğru şöyle. Zaten on sekiz Temmuz'a gidilme e, kararının arkasında yatan gerçek şu. E, on sekiz Temmuz'da bu Covid on dokuz salgınını daha da bertaraf edebiliriz düşüncesi var. on sekiz Temmuz'a aşağı yukarı bayağı bir süre var. E, oralarda iyice olayları sıfırlayıp e, genelde e, yani pandemiyi bitirebilecek ya da çok çok e, azaltabilecek, biraz daha sosyal mesafelerin yakınlaşabileceği ortama getirmeye çalışıyor e, Türkiye Futbol Federasyonu. Tarihin buraya doğru ötelenmesinin sebebi o. Doğrudur, sıcak vesaire ama galiba sıcaktan daha önemlisi sağlık. Yani orada e, o sağlıklı yapı oluşuyorsa sıcak bir şekilde geç saatlerde güneşin batımından sonra oynanarak maçlar çözümlenebilir. Ama net bir şey söylüyorum. Bugün, bugünkü şartlarda ikinci lig, üçüncü lig ve bal ligindeki fiziki şartlar maçların oynanmasına, özellikle T F F'nin e, öneri protokolüne uygun olarak oynanmasına e, olanak vermiyor, izin vermiyor.
Şunu söyle, şunu düşünmesinler. Efendim işte e, ya acaba işte ateş ölçme bir, e, gibi konular, işte e, bir test alma konuları, P C R testi, o değil mesele. Sağlık Bakanlığı'nın örgütünde bir sıkıntı yok. Onlar alınabilir. Ama senin de az önce söylediğin gibi soyunma odasına yirmi beş kişi sokacaksın. E, işte e, o koridorlarda e, elli kişi dolaşacak. E, böyle bir ortamda e, müsabakaların oynanması çok zor. Süper Lig'in daha farklı özellikleri var. Hatta birinci Lig'de bile, şimdi ben kulüp isimleri vermek istemiyorum şey olmasın diye. E, yani o kulüpleri üzmek adına e, böyle bir şey üzmemek adına söyleyeyim diye daha doğrusu söylemek istemiyorum ama bazı birinci Lig kulüplerinin e, soyunma odalarında gerçekten de şu andaki e, pandemiye göre soyunabilmek mümkün değil. Belki oralarda daha farklı uygulamalar yapılacak. Bir anlamda onu söylüyorum. on iki e, yani on iki Haziran tarihinin Süper Lig, on dokuz Haziran tarihinin bir hafta sonra birinci Lig açıklanmasının sebebi o e, on iki Haziran'da neler yaşandığı görülecek. Ona göre e, belki e, hazırlıklar daha farklı bir noktaya getirilecek. Belki bazı takımların e, statları uygun olmayan takımlar daha yakın e, statlarda uygun olan statlara taşınacak. Böyle bir uygulama gerçekleşecek. Çünkü zaten e, maçlar seyircisiz oynanacağı için, yani söz gelimi e, ya bir takımı e, atıyorum yani Elazığ'dan Şanlıurfa'ya götürmek gibi ya da işte yani daha iyi bir stada götürmek gibi bazı seçenekler söz konusu olacak. Ama şurada on sekiz Temmuz tarihinin açıklanması tamamen e, mevcut şartların o günlerde daha gerileyebileceği ihtimali üzerine e, Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Kurulu'nun e, bir öngörüsü üzerine de planlanmış bir uygulama diyebilirim.
Haldun Domaç, çok teşekkür ederim yayınımıza katkılarınızdan dolayı.
Teşekkürler Haldun abi.